Nevşehir, Avanos, Özkonak yeraltı şehrindeyiz arkadaşlar. Giriş yüz T L, indirimliyseniz elli T L ama bizim gibi müze kartla giriyorsanız temiz beleş. Hadi bakalım. Yalnız şu uyarıya dikkat edelim. Kalp, yüksek tansiyon ve astım hastaları için risk durumu söz konusu ve ne yapmıyoruz? Gerek içeride gerek dışarıda. Sigara içmiyoruz arkadaşlar. Hadi buyurun. Hemen şunu belirteyim. Dışarıda hava cehennem arkadaşlar, içerisi buz. Ve yeraltı şehrine hoş geldiniz. Arkadaşlar içerisi müthiş bir akustik S, S, A ve harika bir loş ortam. Ben açıkçası aşık oldum. Hele içerinin havası o kadar güzel ki. Şimdi çok önemli bir husus. Arkadaşlar ikaz levhaları var. Bu levhalara dokunmuyoruz. Dokunduğumuz takdirde zopanın kralını yersiniz diyor. Lütfen buna dikkat edelim. Evet. Şunu da çok net söyleyebilirim ki eğer kapalı yer korkunuz, böyle bir fobiniz varsa işiniz çok zor demektir. Kapalı yer korkusu olan arkadaşlarıma da kesinlikle yine de girmelerini tavsiye ediyorum. Böyle bir lezzet yok arkadaşlar. Çok çok güzel. Tabii burası yaklaşık beş katlı diye biliyorum. Biz şu an kaçıncı katındayız bilmiyorum ama aşağıda da yine ışıklandırılmış bölümler var. Oralarda katlara dahil diye biliyorum.
Oraya mı gideceğiz?
Bak burada içeceklerini yapıyorlarmış oğlum, gördün mü?
Haklı olarak diyeceksiniz ki hocam şu küp gibi şey neyin nesi? Ben hiç söylemeyeyim. Direkt arkamıza dönelim ve bakın ne olduğunu birlikte görelim. Çünkü burası bir şaraphane arkadaşlar. Wine şarap demektir. R Y eki ile birlikte winery direkt şarap anlamını, özür dilerim, şaraphane anlamını alacaktır. Burada a little door, küçük bir kapı var. Eğer siz böyle yerlerden bir geçiş yapıyorsanız edatınız through olacaktır. Dolayısıyla bakın ne yaptım? I am getting in through this little door. Yani bu küçük kapıdan giriş yaptım derken edat through unutmuyoruz. Ve geziye devam. Şehirde çok fazla winery yani şaraphaneler var. Bakın adımını attınız. Gel bakalım hatun.
Anında gidebilirsiniz, dikkat edin. Peki sarhoşsanız vaziyet ne? I am drunk. Ben sarhoşum demektir. I have drunk fiilin üçüncü hali dedi ki ben içtim. I have drunksanız I am drunk olursunuz. Bu da İngilizcenin enteresan bir esprisi. Hadi buyurun. Bakın ne gördüm. Ne gördüm. Şimdi bir gelelim. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar nefis bir kelime öğreneceğiz İngilizce'de. Evet, kameraman hızlı. Kameraman sığmıyorsun anladığım kadarıyla, dar değil mi? Gel. Ben sana söylüyorum az ye ama yapacak bir şey yok.
Kameraman düşecek, saçmalama.
Gel. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada bir odaya açılıyor ama bu gördüğünüz şey ne? Bu odanın kapısı aslında. Onu söyleyeyim size. Tabii altına taş koymuşlar ki kapanmasın diye. Şimdi akustiğin muhteşem olduğu bir yere geldik ve size çok güzel bir kelime öğretmek istiyorum. Gel kameraman yaklaş. Şimdi önce yukarıyı göster arkadaşlarıma. Bakın arkadaşlar, burası havalandırma bacası. Havalandırma bacasıyla ilgili bir şey söyleyeceğim İngilizce. Git geri, git geri. Bakın şimdi diyor ki ventilation shaft. Shaft burada bacayı izah edecek ama benim derdim o değil. Türkçedeki vantilatör kelimesi var ya, işte o vantilatörün dibine in, ventilate. Havalandırmak demektir. Dolayısıyla ventilation isim şekli havalandırma anlamına gelir. Hadi gezmeye devam. Bayıldım arkadaşlar. Ben normalde brövesi olan bir dalgıçım. Şöyle geri geri gideyim ve e, su altında mağaralar söz konusu olursa e, giremiyorum. Çünkü kapalı alan fobilerim var. Ama burası çok daha fazla kapalı. Yine de bunu göze aldım. Mutlaka tavsiye ediyorum. Şu anda sürgü kapının üstünde oturuyorum arkadaşlar. Bakın devasa bir taş tabi sürgü formunu alacak. İngilizcesine dikkat ederseniz demiş ki stone door. Yani taştan kapı diyor ama sürgü kapı manasını verebiliriz. Hani bundan mütevellit. Daha ileri gitmeye gerek yok. Aynı şeyler var bu taraftan, yani geldiğimiz yerden geri bir dönüş devam. Bakın sürgü kapıyı da bir yandan göstermiş olalım. Bir daha söylüyorum. Stone door. O zaman şöyle söyleyebilir miyim? Would you please open the stone door? Lütfen sürgü kapıyı açabilir misin? Would you please close the stone door? Lütfen sürgü kapıyı kapatabilir misin? Özkonak Yeraltı Şehri gezintimiz sona erdi arkadaşlar. Kısa ve öz. Ümit ediyorum ki hem İngilizce olarak fayda gördünüz hem de bu gezintiden keyif, lezzet aldınız. Hadi efendim buyursunlar.